Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sekiz bin kupa olmaya çalışacağız. Bir dakika video olacak. Evet arkadaşlar, şu anda hesaplaşmaya kaldık. O beni öldürür. Yok, sıkıştırın lan. Sıkıştır. Yay. Öldürdük. İlk maçtan galibiyetle ayrılıyoruz. Arkadaşlar çok az kaldı. Çok az kaldı. Bekle beni. İyisik. Evet arkadaşlar. Devam ediyor ama öleceğim gibi. <clears throat> O beni çekerse kötü olur. Evet. Kaç kupa aldık bakalım. İki mi? Çok az kaldı. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar sıra dördüncü olduk. <clears throat> Beş kupa. Oha. Sekiz bin kupa oldum. Lan C R'yi de atla. Havan kim oğlum? Leon. Leon'un mu? Leon'un çıkar. Em, benim emzimle yarış lan. Ahmet Yeti, sen de beni boyla kesecektin. Sen de boynu getir lan. Seni evimize alıyoruz. sekiz bin kupa oldum. İşte bu. Yes be. Oh. Hep güle güle arkadaşlar. sekiz bin kupa olduk. İşte. Ama fotoğrafı emzli yapmayacağım. Spike alacak. İşte bu be. C R'de Atlas. Havan kime? Güle güle arkadaşlar. Abone olun. Abone ve like.